Önce Türk Deniz Kuvvetleri'ni görüyoruz galiba, değil mi?
Aynen öyle. Şu, yani şöyle Türk Deniz Kuvvetleri'ni görüyoruz. Ee, bu e, son dönemde e, Türk Deniz Kuvvetleri'nin projeleri. Bunların bir kısmı hayata geçti, bir kısmı sürüyor, bir kısmı da denize inmek üzere olan e, projeler. Hı hı. Bunu niye koydum? Ee, yani bu kadar çok gerilimin olacağını e, Türkiye öngöremedi mi? Yani ne yapıyoruz sorusu herkese e, aklına geldiği için. Çünkü birazdan askerlik yasasıyla da bunu e, ilişkilendireceğim ve devam edeceğim.
Evet. Çok konuşuluyor askerlik yasasını, konuşacağız biz de burada.
Yani bu kadar çok B K sorunu varsa kardeşim niye askerler terhis, terhis ediliyor diye e, konuşulan konular var.
Diyorlar. Evet.
E, şurada gördüklerinizin bir kısmı e, hem yerli milli, bir kısmı da yerli.
Hmm.
E, özellikle deniz kuvvetlerimiz geçmişte e, çok daha eski tarihlerde olan e, dönemlerde ya Amerika'dan e, bu gemiler hibe yoluyla e, alınıyordu ya da işte e, eski olanlar parası verilip alınıyordu ya da e, daha sonraki belli bir dönemde e, Almanlarla ortak projelerle beraber ortak e, gemi fırkateyn üretiliyordu. E, bu şey içine geçerlidir. E, denizaltılar içine geçerlidir. Daha sonra e, özellikle Milgem projeleriyle beraber yavaş yavaş Türkiye, e, Türkiye'deki hem tersanelerin gelişmesi hem e, askeri tersanelerin daha aktif olarak kullanılmasıyla beraber çok daha büyük projelere e, el atmaya başladılar. Şu gördüğünüz projeler yaklaşık bir e, on beş yıllık, daha doğrusu biraz daha geriye gidebilir. Çünkü Milgem biraz daha e, geçmişe doksanların ortasında başlayan bir projedir. doksanların ortasından başlayan ve bugüne kadar geldiğimiz e, Türk Deniz Kuvvetleri'nin gücünü gösteriyor. Kendi yapım gücünü gösteriyor. Buradakilerin çoğunluğu e, ya dediğim gibi ya devreye giriyor ya indirilmek üzere ya da bir kısmı e, aktif olarak kullanıyoruz. Aktif olarak kullanmayı geçtim. Bunların bir kısmını biliyorsun e, yurt dışına ihraç ettik.
Hı hı.
Yani e, farklı farklı ülkelere e, bu gemiler e, satılmaya başlandı ve bugün Türkiye'nin en önemli kalemlerinden bir tanesi savunma sanayi gibi aynı zamanda Türkiye'deki tersanelerin e, gücüyle beraber tek kalemde iki iki buçuk milyar dolarlık ihracatların oluştuğu bir noktaya geldik. Bu bugün itibariyle e, Akdeniz'deki en büyük güçlerimizden bir tanesi. Yani modern bir deniz kuvvetlerine, hani sen yazmıştın ya Mavi Vatan.
Evet.
Aslında çok anlamlı. Yani e, coğrafyada eğer bölgesel bir gücüm diyorsanız çok güçlü bir deniz kuvvetleriniz olması gerekir. Ama bu başkasına dayanarak yapılmış olan bir deniz kuvvetlerinden çok kendi ürettiğiniz silah sistemleri dahil olmak üzere yapıyorsanız e, bu sizin için geçerlidir.
Benim en çok sevindiklerimden bir tanesi, bunu yalnızca hani öyle diyeyim dış iskeletini yapmıyoruz. Üzerindeki haberleşme sistemleri, radarları, kendi e, harp sistemleri, üzerindeki birçok e, füze sistemleri dahil olmak üzere peyderpey yapılarak devreye sokuldu. Neredeyse bazı gemilerimiz, yeni yapılacak olan gemilerde e, birkaç sistem hariç tamamı e, yerli üretim silah sistemleriyle beraber devreye girmiş olacak. Bu da Türkiye'nin bugün yaşanacak olan yerlerde Yunanistan'dan farklı geldiğimiz nokta o. Onlar yurt dışından bir şey alıyorlar. Biz e, aynısını kendimiz çok daha...
Kendimiz.
Zaten arayı kapatmak adına da o yüzden işte bu hibeler, bu e, maddi yardımların konulması.
Evet.
Çünkü ara çok açıldı. Bu aranın açılmasını
Biz YouTube'da en çok neyi izliyoruz? Yunan spiker Türk e, savunma sanayi hakkında ne söyledi? Çünkü çıldırmış durumdalar.
şimdi Yunan spikeri geçtim, Yunan Cumhurbaşkanı söyledi. Yani biz yani bizim de şeyi durdurabilmemiz için bunu Kıbrıslar da söyledi. Güney Kıbrıs yönetimi de söyledi. Bunu karşısına çıkacak olan bir güç yok. Yalnızca biz bir blok olarak bu gücün karşısına çıkabiliriz. O yüzden söylediği laf Avrupa Birliği, NATO ve müttefiklerimiz arkamızda dediği, A B D arkamızda dediği laf buydu o yüzden. Hmm. Ara çok açıldı. O aranın açılmasıyla beraber kapatmaya çalıştıkları yer de bu.
Evet.
Bir kez daha söylüyorum. Şu gördüğünüz projeler bugün Doğu Akdeniz'deki e, bayrak gemilerimiz olacak. Dediğim gibi bir kısmı hayat, e, hayata geçmiş durumda, bir kısmı da e, suya inmek üzere. Bunu niye anlattım? Bugün konuştuğumuz konu askere, e, askerlik kanunuyla ilgili konu konuşulurken, B K ile ilgili konusunda tartışılırken kardeşim B K B K diyorsunuz. E, niye askerlerimizin e, terhis ediyorsunuz?
yüz otuz bin asker yaklaşık te- terhis oluyor bu kanunla beraber.
Terhis e, oluyor mevzusuyla ilgili konuşu. Çok uzun zamandan beri e, Türkiye'de Türkiye'de profesyonel orduya geçmekle olan ilgili bir süreç e, devam ediyor.
Verelim istiyorsanız askerler arkadaşlar. Evet.
E, bu süreç e, peyderpey peyderpey hayata geçirilmişti. Bugün biz Kuzey Irak'ta e, profesyonel ordu haricinde bir birim kullanmıyoruz.
Yani normal bir er yok.
Hayır, yok. Kuzey Irak'ta yok.
Kuzey Irak'ta.
Operasyonda yok. Ee, Suriye'de kullanmıyoruz. Herhangi bir operasyon alanına gönderdiğimiz e, birim içerisinde biz kullanmıyoruz. Yani bu sorunun mantıksızlığı şuradan e, geliyor. Biz zaten herhangi bir yaşanacak olan bir e, durumda, işte çatışma alanında yaşandığımızda zaten statü gereği kullanmıyoruz. Eğer zaten ihtiyaç olursa, e, Türkiye'de seferberlik denen bir sistem var. Seferberlik için e, birimlerin ne kadar sürede teşkil edileceğiyle ilgili de rakamlar var. Yani Türkiye'nin bugün profesyonel ordusu dediğimiz rakam e, yüz yetmiş bine dayanmış durumda. yüz yetmiş bine.
Hmm, çok ciddi rakam.
Yani e, bu rakamın içerisindeki farkı şöyle söyleyeyim. Bunu biz söylemiyoruz. Yunan Kara Kuvvetleri Komutanı basına yaptığı bir açıklamada şunu söyledi. Dedi ki bizim ordumuzun, onlar biliyorsun zorunluluk askerlik kapsamı gibi askerlikleri var ve bizden çok daha uzun bir askerlik yapıyorlar. Farklı farklı kuvvetlerde farklı askerlik süreleri var. Bizim toplam asker, asker miktarımız e, Türkiye'nin e, profesyonel ordusu kadar dedi.
Uf. Çok ciddi fark var.
Yani şunu anlatmaya çalışıyoruz. E, bu yasanın altına imza koyan üç tane parti var. Yani onaylayan.
Evet.
M H P onayladı. Yanlış hatırlamıyorsam C H P onayladı. Ee, AK Parti onayladı.
AK Parti.
H D P katılmadı diye biliyorum. İtirazları vardı. Ben özellikle baktım hangi konulara itiraz etmişler ve bu itirazlar kabul olmuş mu? Gerçekten üç tane konuya itiraz etmişler ve üç konuda da onların itirazları dikkate alınarak o maddeler eklenmiş. En büyük sorulardan bir tanesi bu benim sorduğum soruyu onlar da sormuşlar milletvekilleri. Yani ee, bu ara açılırsa herhangi bir durumda ne yapılacağını sorusunu Milli Savunma Bakanı anlatmış ki ki söylenen rakam şuydu. Ordunun mevcudu, özellikle er, erbaş mevcudu yüzde otuza düşeceğini e, söylerken hayır yüzde kırk beşte kalacak. Biz bunun yerine konmak için de yılda dört defa olan e, asker alma sürecini on ikiye çıkartarak bu açığı kapatacağız demiş. Yani anlatmış. Bir kez daha söylüyorum. Biz fiili anlamda çok ani bir saldırı bekliyor muyuz? Şeyi tartışırız bakın. Ben tartışırsınız. Askerlik süresi daha uzun olmalı, kısa olmalı tartışması tartışılabilir.
Bedelli tartışması var.
Yani Türkiye'deki biz asker milletiz, askerlikte daha uzun kalsınlar tartışması tartışılabilir. Yani farklı komutanlarımız farklı farklı görüşler yapabilirler.
Ama ani bir saldırı konusunda
Hayır yani şu konu şu konu çok e, şey geliyor. Bakın bugün Türkiye'nin e, bütün coğrafyalarda görev yaptığı yerlerde profesyonel ordusuyla beraber gidiyor. Yani Türkiye bu aşamaya gelirken hayali bir şey de gelmedi ki. Bakın yalnızca Özel Kuvvetler Komutanlığı dört tugaydan oluşmaya başladı. Dördüncü tugayını kurdular şu anda. Dördüncü tugay da devreye girdi.
hmm.
Yani on yedi tane komando tugayı kuruldu. on yedi komando tugayı kuruldu. Yalnızca jandarmanın J Ö H dediğimiz, yani Jandarma Özel Harekat Birliği ve Jandarma Komando Taburlarının sayısı yüz taburun üzerine çıktı. yüz tabur. Yani biz eskiden hatırlarsan Güneydoğu'ya sen de çok e, gitmişsindir. Meteler, işte Efeler falan diye saydığımız beş altı tane e, J Ö H Birliği'ni sayarken bugün Jandarma Komando Taburu dediğimiz sayı yüz taburun üzerine çıktı.
Evet. Jöh vardı.
Bunun yanına polis özel harekat birlikleri dahil olmak üzere koyduğunuzda Türkiye'nin eli silah tutan ve özel operasyon kabiliyetine sahip olan mevcudu muazzam bir rakama gelmiş durumda. Yani şunu yapmayalım. Bak yine aynı şeyi söylüyorum. Tartışmayı yapalım. Tartışmanın içerisinde hani e, süre uzun mu olur, kısa mı olur tartışmaz yapalım ama yani Türkiye askerleri terhis ettiğinde Türkiye bir baskın yapılır tarzındaki bir konuşma açıkçası çok benim e, bana çok makul ve mantıklı gelmiyor.
Bunu söyleyen çok ciddi kesim de var.
Bakın olabilir. Bak şey, bak bir kez daha söylüyorum. Şunu tartışabilirim. Sistem tartışabilirim. Ama bugün zaten çok uzun yıllardan beri Türkiye'nin isteği şu değil miydi? Biz er ve erbaşları operasyonel görevlerde kullanmayalım denmemiş miydi? Biz yıllardan beri zaten operasyonel görevlerde kullanmıyorduk. Biz karakollarda, karakollarda, üst bölgelerin içerisindeki yerlerde kullanıyorduk. Nöbet, eğitim ve hizmet için kullanıyorduk. Operasyonel görevlere gidenler profesyonel askerlerdi. Bugün geldiğimiz noktada e, sistem tartışılabilir ama bu tartışmanın içerisindeki e, Türkiye'de büyük bir zafiyet olacağı kavramı
Yani B K meselesi tartışırken bunu niye çıkarttınız diyenlere
ya bana çok şey gelmiyor. Seferberlik sistemi denen sistem zaten bunun için var. Yani Türkiye'ye bir kara saldırısı bekliyor muyuz? Bekliyor muyuz? Bunun adını koyalım. Yani Türkiye bir işgal edilme pozisyonu mu var? Yarın sabah itibariyle on gün sonra, bir ay sonra herhangi bir yerden Türkiye'ye girecek olan bir birlik beklediğimiz bir pozisyon mu var?
hayır, şu anda yok.
Gerilim yaşanabilir. Kıbrıs'la ilgili bir sıkıntı varsa, çünkü sorunlardan bir tanesi oydu. Kıbrıs'ta bu kadar gerilim varken Kıbrıs'taki asker sayısı düşer diyorsa, e, Türkiye'nin herhangi bir yerinden bölgeye asker asker e, sevk etmek e, opsiyonları vardır. Türkiye o opsiyonu kullanır. Bölgeye başka bir yerden e, er ve erbaş e, sevk edebilir. Bu sorunları tartışırken kendimiz hep diyorum ya, aşağı çekmeyelim.
Aşağı çekiyoruz, aşağı çekiyoruz.
Aşağı çekelim, çekmeyelim. Konuşalım, tartışalım, her şeyi tartışalım. Belli noktaya getirelim ve gidelim. Ama şu, şunu söyleyelim. Demin dedim ya, bu ay içerisinde neler olacak konusunda.
Ha, şimdi ona gelelim çünkü süreyi ekonomik kullanma açısından da Temmuz ayında ne olacak?
Heh. Bunu niye söyledim? Heh. Yeni askerlik yasası birçok şey getirdi. Ama e, en önemliden bir tanesi, askerliğin içinde kalmak isteyen, benim en çok hoşuma giden taraflardan bir tanesi odur. Askerliğin içerisinde kalmak isteyenleri, askerliğin içindeyken seçme e, opsiyonu her e, silahlı kuvvetler mensubunun istediği bir seçenekti. Ben askerimi burada göreyim, Beğeneyim ve onunla irtibat kurayım ve o buradan eğer başarı gösteriyorsa da liyakatıyla hem para kazansın hem de e, benimle beraber çok iyi görev yapsın opsiyonu vardı. Şimdi bu opsiyonun katılmış olması ki önemli şeylerden bir tanesi bu. altı aydan sonra uzatmak isteyen asker biliyorsun asgari ücretin üzerinde bir para alacak. Eğer hudut birliklerinde görev yapıyorsa bugünün maaşıyla yaklaşık üç bin üç yüz lira civarında bir e, maaş alarak e, askerliğini bitirmiş olacak.
Maaş alacak.
Bu da altı ay için e, çarparsan yaklaşık yirmi bin lira civarında bir e, meblağ yapar. E, dediğim gibi tartışma mecliste yapıldı. Benim en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi oydu. Meclis bu tartıştı, düzeltmeleri yaptı ve o düzeltmelere uygun bir şekilde çıkarttı. Zorla çıkmadı. E, büyük çoğunlukla kabul ederek çıktı. Ve e, bence Türkiye'de bugüne kadarki birçok sorunu da kalıcı olarak çözdüğünü düşündüklerim var. Ee,
Bedelli sorunu da çözülmüş oldu. Sürekli gündeme gelen bir şeydi çünkü her dört beş yılda bir o da kalıcı hale geldi.
her iki yılda bir, iki buçuk yılda bir biriken bir konuydu.
Evet.
Her yıl yedi yüz altmış ile sekiz yüz bin civarında, yani toplam biliyorsun en son bakaya ve yoklama kaçağı durumundaki olan kişi dört yüz altmış bin civarındaydı.
Onlar için de bir kez bedelle yararlanabilecek.
İptal edildi ve bundan sonra da bunun tekrarlanmayacağı düşünülüyor. Çünkü sistem onu getiriyor. Ee, başka bir noktaya götürüyor e, gelmeyenlere.
Evet.
O yüzden de çok daha kalıcı bir şekilde bir noktaya gelindi.
İnşallah.
Meclisin de kendi için tartışması e, bence özellikle bu kadar kritik bir konunun tartışılmış olması ve ortak bir karar alınmış olması da bence e, iyi bir e, sonuç diyebilirim.